Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Webtekno Pazar'dan Hüseyin. Bugün yine sizlerle birlikte futbol sürümünü oynayacağız. Ve bu oyunda da eğer kaybedersem kendime altı tane tokat atacağım. Futbol sürümünde tabii. Neyse biz altı, altı tokat yapalım. Hadi be. Piu. Birinci gol benden. İkinci gol de benden. Ana! Gittim kendim engelledim ya. Of. Hayır olamaz. Yedin lan yedin. Kurtardım. Kurtardım hayır. Hayır. Of be. Muhteşem bir gol. Bir gol daha atarsam kazanıyorum demek. Güzel bir tekme vurdum ha arka şeye. Oo, evet arkadaşlar ben kazandım. Yani tokat cezalı değilim. Kaç gol yedim ona göre kendime tokat atacağım. İki gol. Dur tam olmadı. Bir. İki. Evet. Bir bahse girimizi deneyelim. Bir bahse. doksan beş bahse girimiz. Yeni bir bölüm. Kemik şeyi. Evet yine futbolda iki kere oynayacağız sadece sizlerle birlikte. beş gol at yine. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Ben mi yoksa geri zekalı düşmanım mı? Çok merak ettim.
Oo, muhteşem bir gol. Uçarak girdim lan kaleye. Abicim niye bana vuruyorsun ama? Of. Yerine git. Yerine. Hoppa. İyi kıvırdım ha. Kendi kalesine gol attı ya salak. Bu futbol sürümü çok hoşuma gitti ya. Yine galiba tokatlama cezalı değilim. Of, adam bizi taktı ya. Lan. Of of. Evet arkadaşlar, tokatlama cezası yemedim bu sefer. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler.